Tümleşik iletişimin yedi temel B T faydasından ilki sistemin açık mimari olmasıdır. Doğru tümleşik iletişim çözümü mevcut B T altyapınıza uyum sağlamalı, iletişim yeteneklerinizi alışık olduğunuz santral yapısının ötesine taşımalı, seçilecek sistem e-postalarınızdan C R M yapınıza kadar tüm kullandığınız yazılımlar ile entegre çalışabilmeli, mevcut yapınıza uyum sağlamalıdır. Yazılım tabanlı bir sistem, sanal sunucular ve standart sunucular üzerinde çalışabilme anlamına gelir. Böylece birçok uygulamayı bu şekilde kullanmaya alışkın olan bilgi teknolojileri departmanları, haberleşme sisteminde alışık oldukları sunucu modelinde kullanabilmelidir. Tamamen yazılım tabanlı mimariye sahip olan Karel U C A P tümleşik iletişim çözümleri, kurumunuzda kullandığınız sesli ve video konferans çözümlerine, kablosuz I P telefon çözümlerine, anons cihazlarınıza, S I P yönetim çözümlerine, S I P tabanlı kameralara, interkom sistemlerine, C R M ve diğer birçok yazılıma entegre çalışabilmektedir. İkinci önemli fayda, sistemin donanımdan bağımsız çalışmasıdır. Günümüzde pek çok B T departmanı kurumlarındaki gereksiz sunucu yoğunluğundan kurtulabilmek için sanallaştırmayı tercih etmektedir. Bu sayede standart bir kurumun kullandığı Windows sunucuları, e-posta sunucuları, C R M uygulama sunucuları, web sunucuları gibi pek çok standart sunucu yerine tek bir sunucu sistemi kullanılabilmektedir. Bu şekilde donanım gereksinimi düşürülerek hem donanım sorunlarına karşı daha esnek çözümler üretilebilmekte, hem de daha az iş gücü ile farklı sistemlerin ayakta tutulabilmesi sağlanabilmektedir. Yakın zamanda sanallaştırmanın getirdiği avantajları iletişim sistemine de entegre etmek isteyecek B T departmanlarının hızla artacağını öngörüyoruz. Çünkü bu sayede donanıma en çok bağlı gibi görünen sistemlerden olan haberleşme sisteminin tamamen donanımdan bağımsız hale gelmesi mümkün olmaktadır. Bu noktada Karel U C A P tümleşik iletişim çözümü sanal veya standart sunuculara kurulabilen tamamen yazılım tabanlı yapısı sayesinde bakım ve onarım maliyetlerini düşürmekte, B T departmanları için daha yönetilebilir ve alışıldık bir yapı sunmaktadır. Tümleşik iletişimin üçüncü önemli faydası sistemin Kolay yönetilebilir olmasıdır. Kısaca B T sistemlerini yönetmek kolay olmalıdır. İletişim çözümlerinin de bu mantığa uygun olarak bazı özelliklere sahip olması gerekmektedir. Yapı, web tabanlı sistem yönetimi, tak çalıştır cihaz yönetimi, Microsoft Active Directory ve L D A P entegrasyonu yeteneklerine sahip olmalıdır. B T yöneticisine tüm sistem özelliklerini layıkıyla yönetmesini sağlayacak, son derece kolay, web tarayıcı tabanlı bir, ana, bir yönetim arayüzü sunulmalıdır. Uç birimler, ağ geçidi gibi cihaz ayarları kolaylıkla yapılabilmeli ve sistem kısa sürede çalışır hale gelebilmelidir. Karel U C A P Tümleşik İletişim Sistemi ile web tabanlı uygulamalar kullanılarak sistemin yönetim ve bakım giderlerini azaltma imkanı sağlanmakta. Aynı zamanda olası aksaklıkların etkisi son kullanıcıya ulaşmadan yetkililer haberdar edilerek uzaktan bakım ile iletişimde herhangi bir aksaklık hissedilmeden çözüm yaratılabilmektedir. Karel U C A P ile uzaktan yönetim ve bakım ile aşağıdaki uygulamaları gerçekleştirmek mümkündür. Sistemlerin uzaktan programlanabilmesi, sistemlerin uzaktan otomatik olarak güncelleme sunucusu üzerinden güncellenebilmesi, sistemin loglarının alınabilmesi, sistem üzerinde yaşanabilecek herhangi bir aksaklık son kullanıcıya ulaşmadan önce yetkilileri otomatik şekilde uyararak hızlı ve etkili destek müdahalesine imkan sağlanabilmesi, sisteme uzaktan bakım yapılabilmesi, dış bakım desteği ihtiyacının ve maliyetinin azalması sağlanmaktadır. Karel U C A P, Karel marka S I P telefonların yanında standart S I P telefonlara da otomatik konfigürasyon desteği verebilmektedir. Sisteme bir kere telefonların ana bilgileri konfigüre edildikten sonra bütün ayarların Karel U C A P tarafından tüm telefonlara otomatik olarak yüklenmesi sağlanabilmekte. Bu da sistemdeki bütün telefonların benzer ayarlarla, aynı yazılımla ve bütün karmaşık konfigürasyonların tek seferde yapılabilmesi anlamına gelmektedir. Böylece donanımdan bağımsızlık amacında S I P telefonların da herhangi bir standart S I P telefon kullanabilme olasılığı meydana gelmektedir. Tümleşik iletişimin dördüncü önemli faydası S I P oturum yöneticisi özelliğidir.
U C A P'in üstün yapı taşlarından birisi standartlara bağlı yedeklenebilir ve dağıtılabilir S I P oturum yöneticisidir. Bu modül çağrı bekletme, çağrı aktarma, çağrı yakalama, abone grupları, yönlendirme, konferans, meşguliyet, paylaşılan hatlar, esnek arama planları gibi birçok I P P B X özelliğini desteklemektedir. Yedeklenebilir ve yük paylaşımlı yapıya sahip S I P oturum yöneticisi, I P paketlerini yönlendiren bir I P router veya e-posta mesajlarını yönlendiren bir e-posta sunucusuna benzer şekilde S I P haberleşme paketlerini yönlendirir. Ses ve görüntü trafiği ağ üzerinde uç noktalar arasından uçtan uca yönlendirilir ve bu sayede S I P sunucusunda sorun yaşanması halinde devam eden görüşmelerde sorun yaşanmadan sistem çalışmaya devam eder. Sistemin beşinci önemli faydası mobil kullanıcı desteğidir. Günümüzde pazar eğilimleri ve hızla değişen ekonomik faktörler kullanıcıları ve işletmeleri her geçen gün daha fazla lokasyondan bağımsız çalışmaya yönlendirmektedir. Sık seyahat eden, evden çalışan, ofise nadiren gelen çalışanların sayısı dünyada bir milyarı aşmış durumdadır ve hızla artmaya devam etmektedir. Bu yüzden günümüz çalışma hayatında insanların çok fazla yer değiştirmesi ve bunu yaparken de zamanı en verimli, en verimli şekilde kullanmaya çalışması, teknolojinin de bu bağlam üzerinde kurgulanmasına yol açmaktadır. Mobilite, çalışanlara istedikleri her zaman ve her yerden işlerini yönetebilme, iş yapabilme imkanı sağlarken, kurumlar ve çalışanlar için aşağıdaki sıraladığımız faydaları da beraberinde getirmektedir. Bu slaytta faydalardan bahsedecek olursak, iş gücü verimliliği, çalışanlar arasında işbirliğinin önemli miktarda iyileştirilmesi, kurumsal duyarlılık ve çeviklik, veri doğruluğu, müşteriye yakınlık, daha esnek çalışma saatleri ve böylece daha yüksek oranda çalışan memnuniyeti, bilgi paylaşımının iyileştirilmesi sonucu artan yenilikler. İşte bu noktada son günlerde karşımıza sıklıkla çıkan B Y O D kavramı devreye girmektedir. Bu soruya cevap arayacak olursak, uzun açılım ile Bring Your Own Device yeni nesil çalışma alışkanlığımızı içinde toplayan bir tanımdır. B Y O D, çalışanların işlerini yaparken şirket içinde kendilerine ait cihazları kullanmaları durumunda verilen isimdir.
Kafamızı kaldırıp şirket içine baktığımızda yeni kuşak çalışanların artık akıllı telefonları ve tabletleriyle yaşadıklarını, bu cihazlar ile neredeyse bütünleştiklerini ve iş dünyasında olduklarını görmek oldukça sıradan bir durum haline gelmiştir. Çalışanlar artık işlerini bu cihazlar üzerinden de yapmak, ilişki, iş ilişkilerini bu cihazlar üzerinden yönetmek, bu nedenlerle iş uygulamalarına bu cihazlar üzerinden erişmek istemektedirler. Yeni nesil çalışanların nasıl çalıştığını ve günümüz rekabet ortamına nasıl uyum sağladığına dair baktığımızda karşımıza üç farklı grup çıkmaktadır. Bunlardan biri hareketli kullanıcılar. Yol canavarı olarak da adlandırabileceğimiz bu grup çalışan sürekli farklı lokasyonlar arası se- seyahat eder ve sabit bir yerde durmazlar. Özellikle satış, sipariş toplama, teftiş ve benzeri departmanlarda çalışırlar. Mutlaka verimliliklerini arttırmak için tablet, akıllı cep telefonu gibi teknolojik cihazlarla çalışırlar ve bu tip kişisel cihazlara sadece mahkum değil aynı zamanda bağımlı hale gelirler. İkinci grup uzak çalışanlar. Ana ofis dışında her yerde bulunabilirler. Sürekli olarak evden veya uzaktaki küçük bir şubeden çalışmaktadırlar. Çoğu zaman yoğun kişisel cihaz kullanımları vardır. Üçüncü grup ofis içi zenginler, gezginler. Koridor canavarı olarak da adlandırabileceğimiz bu grup çalışan gün içinde masalarından kalkıp ana ofisin çeşitli departmanları, çalışma alanları, üretim bölümleri, toplantı odaları arasında gezinir. Hem gezerler hem de aynı zamanda erişebilir ve erişilebilir olmak isterler. Farklı departmanlar ile ortak projelerde çalışan pazarlama, ürün yönetimi, B T çalışanları gibi planlama grubu, planlama grupları gibi gruplar bu alana girmektedir. Bu üç grup için ihtiyaçlarını karşılamanın tek yolu B I O T desteğini verebilmekten geçiyor. Peki B I O T destekleyen işletmelerin çalışanlarının hangi faydaları sağlayacağına bizim ürünümüz olan Karel U C A P Tümleşik İletişim çözümleriyle nasıl cevap verebileceğimizi, ofis içi ve ofis dışı kullanıcılara her yerden bu aynı kalitede iletişim deneyimi sağlayabilerek çalışanların memnuniyetini arttırarak, hızla değişen ihtiyaçları göz önüne alarak iletişimin kontrolünü basit arayüzler üzerinden kullanıcılara arttırıyoruz. Bunu yaparken B T yönetimine her şeyin üstünde tam kontrol sunabiliyoruz. Çalışanlara nereler, nerede olurlarsa olsunlar erişilebilir hale getirip iç ve dış müşteri memnuniyetini arttırmaya çalışıyoruz. Karel U C A P Tümleşik İletişim Sistemi, iOS ve Android tabanlı akıllı telefon ve tabletlere yüklenebilen Karel mobil uygulaması ile her yerden tek numara iletişimi desteklemektedir. İnternet hizmeti olduğu sürece mobil kullanıcılar herhangi bir operatörün ihtiyaç duymadan Karel Mobil uygulaması üzerinden arama yapabilir, tek numara özelliğiyle çağrıları mobil, mobil cihazlarından cevaplayabilmektedirler. Böylece personelin şirket içi veya dışında olması önemli olmaksızın her yerde işine devam etmekte ve şirket için çalışmasını, müşteri memnuniyetini arttırmaktadırlar. Altıncı önemli fayda sistemin esnek ve kolay genişleyebilir olmasıdır. Seçilecek tümleşik iletişim çözümü kurumların mevcut ve ileride doğabilecek ihtiyaçlarına cevap verebilecek esneklikte olmalıdır. Özellikle gelişmekte olan kurumlar için artan çalışan sayısı ile beraber satın alınan iletişim sisteminin esnekliği önemli bir gereksinim olarak karşımıza çıkmaktadır. Karel UCAP tümleşik iletişim çözümü ile on binlerce kullanıcıya kadar sistem genişleyebilmekte ve yeni iletişim sistemi yatırımına gerek kalınmadan sistem devamlılığı sağlanabilmektedir. Bununla beraber çok lokasyonlu şube, kampüs, tesis gibi yapıya sahip kurumlarda her lokasyon için ayrı bir iletişim sistemi yatırımı yapılarak hem sistem yatırım maliyetlerinin yükselmesi hem de bakım ve yönetim giderlerinin artması kaçınılmaz olmaktadır. Bu özelliklere sahip kurumlarda Karel UCAP tümleşik iletişim çözümü kullanılarak tek merkezden yönetim ve bakım sağlanabilmekte, her lokasyon için ayrı yatırım gereksinimi ortadan kaldırabilmektedir. Böylece B T çalışanlarının alışık olduğu serverların güçlenmesiyle tüm ihtiyaç diğer ihtiyaçların giderildiği şekilde giderilerek maliyetlerin azalması sağlanmaktadır. Sistemin e, yedinci önemli faydası üstün kullanıcı deneyimidir. Tümleşik iletişim sistemi kullanıcıların temel iletişim gereksinimlerini karşılamanın yanında sunduğu özellikler ile iletişim için harcanan zamanı azaltarak çalışan verimliliğini yükseltebilmeli, kişisel ayarların kolaylıkla yapılabilmesine olanak sağlamalı ve kurumsal yazılımlar ile entegre olabilme özelliğine sahip olmalıdır.
Karel UCAP kullanıcıları bulundukları yerden bağımsız olarak sisteme erişebilmekte ve hizmet alabilmektedirler. Tek bir numara ile masaüstü, P C ve mobil cihazlar gibi tüm cihazlardan ulaşılabilmektedirler. Örneğin yapılan ayarlamalar ile tek numara özelliği sayesinde kişinin masaüstü telefonu ça-, telefonuna çağrı geldiğinde cep telefonunda belirlenen saniyeden sonra çalabilmekte ve her yerden çağrıya cevap verebilmektedir. Böylece eskisi gibi insanlara ulaşamama problemi ortadan kalkarak müşteri, yönetici veya personelin ihtiyaç duyduğu kişiye en kısa sürede ulaşması sağlanmaktadır. Yeni nesil iletişimin büyük alışkanlığı olan anlık mesajlaşma ve durum bilgisi sayesinde personeller kendi aralarında daha etkin ve hızlı bir şekilde iletişim kurabilmektedir. İnsanlar birçok alanda anlık mesajlaşma kullanarak veya kendi durumlarını yayınlayarak insanlara kendilerini aktarabilmektedirler. Böylece iletişim çok daha hızlı ve etkili hale gelmektedir. P C veya akıllı telefonlar üzerindeki özel uygulamalar kullanılarak her an her yerden iletişim kurulabilmesiyle beraber Microsoft Outlook iki bin on entegrasyonu sayesinde Outlook üzerinden birçok UCAP hizmeti kullanılabilmektedir. Tek arayüz üzerinden hem maillerinize, hem çağrılarınıza, hem fakslarınıza, hem de anlık mesajlaşmalarınıza hakim olabilme şansı sunmaktadır. Böylece mailler için ayrı, faks için ayrı, telefon için ayrı arayüzler, arayüzlerden kurtularak tek bir arayüzle bütün işlerinizi en etkili ve kısa biçimde bitirebilmektesiniz. Kendilerine özel web arayüzüne bağlanarak kullanıcılar kişisel ayarlarını değiştirebilmektedirler. Karel UCAP'in kişiye özel kullanıcı arayüzleri üzerinden UCAP'in desteklediği tüm uç birimlere ilişkin masaüstü telefon, softphone, sesli mesaj, anlık mesaj, konferans ve benzeri ayarlamaları kullanıcının kendisi yapmasını sağlayabiliyoruz. Bu şekilde B T departmanındaki çalışanların bu işlerde uğraşmayıp iş yüklerinin azalması ve kullanıcıların sistemlerini istediği biçime getirerek tamamen kendilerine özgü bir halde kullanmalarını sağlayabiliyoruz.
Sunumumuz yedi temel fayda bazında bitmiş bulunuyor. Zamanınızı çok fazla almak istemediğimiz için elimizden geldiğince kısa bir halde e, bitirmeye çalıştık. Umarım sizi daha fazla sıkmamışızdır ve konuyla ilgili sorularınızı cevaplamak isteriz. Sorularınızı bekliyoruz. İsterseniz aşağıdaki son sayfadaki mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Sorularınızdan sonra size tek soruluk bir anket sunacağız. Bunu cevaplamanızı rica ediyoruz. Gelen sorulardan UCAP ve Android'de kullanımla ilgili bir soru gelmiş. App Store ve Android Market'te Karel uygulaması indirilerek sistem üzerinden abone tanımlaması yapılarak akıllı telefonlar kullanılabilmekte. Sistem bu telefonları I P abone olarak görmekte ve tamamen abone gibi çalıştırabiliyoruz. Otokonfigürasyonla ilgili diğer Karel markası dışındaki telefonların otokonfigürasyonu ile ilgili bir soru gelmiş. E, otokonfigürasyon destekleyen ve standart S I P özellikli telefonlarla bunu sağlayabiliyoruz. E, tamamen S I P üzerinden konuşma sağlanıyor. Böylece marka bağımlılığını ortadan kaldırıyoruz.